Dünyanın tarihi, insanlık tarihinin yanı sıra medeniyetlerin yükselişi ve çöküşüyle doludur. Her medeniyetin kendine özgü bir hikayesi, bir kültürü ve bir bilgisi vardır. Ancak bazı teoriler bu döngülerin belirli bir zaman diliminde tekrarladığına dair ilginç düşünceler öne sürmektedir. Özellikle yedi bin yıllık bir döngü fikri birçok mitoloji ve inanç sisteminde yer bulmuş, insanlığın geçmişine dair derin bir merak uyandırmıştır. İlk olarak bu yedi bin yıllık döngünün kökenlerine inelim. Tarih boyunca birçok kültür, dünya üzerindeki olayların belirli bir düzen içinde gerçekleştiğine inanmıştır. Eski Mısır, Mezopotamya, Hindistan ve Yunan mitolojileri dünyanın yaratılışı ve yok oluşu üzerine çeşitli efsanelerle doludur. Bu efsanelerde sıkça görülen bir tema, evrenin belirli dönemlerde yok olup yeniden yaratılmasıdır. Bu döngü bir tür kozmik zaman döngüsü olarak adlandırılabilir. Belki de bu düşünce insanların doğanın döngüsel yapısını gözlemlemesiyle başlamıştır. Mevsimlerin değişimi, gece ve gündüz döngüsü, yaşamın ve ölümün sürekli akışı. Ancak bu döngü fikrinin ardında daha derin bir anlam yatıyor olabilir. İnsanlık tarihine baktığımızda büyük medeniyetlerin yükselişi ve düşüşü arasında belirli benzerlikler görebiliriz. Örneğin antik çağlarda büyük uygarlıklar bilim, sanat ve felsefede büyük ilerlemeler kaydetmişken zamanla bu uygarlıklar bir çöküş dönemine girmiştir. Roma İmparatorluğu, Maya uygarlığı ve daha pek çok örnek bir zamanlar zirvede olan medeniyetlerin nasıl yok olduğunu gösterir. Bu çöküşlerin ardından bazen yeni bir medeniyetin ortaya çıktığını, bazen de eski bilgilerin ve kültürlerin yeniden keşfedildiğini görürüz. Bu durum sanki her şeyin yeniden başladığı bir sıfırlama anı gibi algılanabilir. Eski bilgilere dair yer altından çıkan kalıntılar bu sıfırlama düşüncesinin somut kanıtları olarak değerlendirilebilir. Arkeologlar yer altındaki kalıntıları gün yüzüne çıkardıkça geçmişe dair yeni bilgiler elde ediyoruz. Bu durum insanlığın geçmişini yeniden yazmamıza ve eski medeniyetlerin bilgi birikimlerini anlamamıza olanak tanıyor. Ancak bu bilgilerin neden yer altına gömüldüğü sorusu daha derin bir merak uyandırıyor. Belki de bu insanlığın geçmişteki hatalarını unutmaması ve geleceğe dair dersler alması için bir tür koruma mekanizmasıdır. Ya da belki de bu bilgilerin belirli bir zaman diliminde yeniden ortaya çıkması, insanlığın evrimine katkıda bulunmak için doğanın bir oyunu olabilir. Zamansal sıfırlama fikri sadece tarihi olaylarla sınırlı kalmayıp teknolojik gelişmelerle de ilişkilendirilebilir. İnsanlık tarihine baktığımızda belirli dönemlerde teknoloji ve bilim alanında büyük atılımlar yaşandığını görüyoruz. Ancak bu atılımların ardından gelen çöküş dönemlerinde bu bilgilerin kaybolduğunu veya unutulduğunu gözlemliyoruz. Örneğin Antik Yunan döneminde ortaya çıkan bilimsel düşünce, Roma İmparatorluğu'nun çöküşüyle birlikte büyük ölçüde kaybolmuş ve Orta Çağ boyunca unutulmuştur. Ancak Rönesans döneminde bu eski bilgilerin yeniden keşfi, insanlığın bilim ve teknoloji alanında büyük bir sıçrama yapmasına olanak tanımıştır.
Belki de bu, geçmişteki bilgilerin bir şekilde korunarak zamanla yeniden gün yüzüne çıkması ve insanlığın ilerlemesine katkıda bulunması için bir tür sıfırlama sürecidir. Bu düşünceler ışığında insanlık tarihi bir döngüsel süreç olarak değerlendirilebilir. Her yedi bin yılda bir belki de dünya üzerindeki medeniyetler doğanın bir parçası olarak yeniden doğuyor. Bu döngü insanların geçmişteki bilgilerini, deneyimlerini ve kültürel miraslarını yeniden keşfetmelerine olanak tanıyor. Eski medeniyetlerin bilgileri günümüzde bile hala geçerliliğini koruyarak insanlığın ilerlemesine katkıda bulunuyor. Örneğin Antik Mısır'ın matematik bilgisi günümüz mühendislik ve mimarlık alanında hala etkisini sürdürüyor. Bu durum geçmişin geleceği şekillendirmedeki rolünü ortaya koyuyor. Sonuç olarak dünyada her şeyin yedi bin yılda bir yok olup yeniden başlaması fikri insanlığın tarihine dair derin bir sorgulama yaratıyor. Eski bilgilerin yer altından çıkması, insanlığın geçmişteki deneyimlerinden ders alarak geleceğe yön vermesi için bir fırsat sunuyor. Bu döngü belki de evrenin doğal bir yasasıdır. Her şeyin bir sonu ve yeni bir başlangıcı olduğu gerçeği. İnsanlık, geçmişteki medeniyetlerin bilgilerini yeniden keşfettikçe kendi evrimini ve gelişimini sürdürecektir. Bu süreç sadece bir zaman döngüsü değil, aynı zamanda insanlığın kendini yeniden tanıma ve anlama yolculuğudur.